Ve ben bütün dünya ülkelerini ve bütün Müslümanları safını belli etmeye çağırıyorum. Öyle itidal çağrısı yapmak değil, aleni bir şekilde Filistinli Muhammedilerin yanındayız deyip onların yanında olduğumuzu onlara göstermemiz lazım değerli kardeşlerim. Bakın dünya ülkeleri, Amerika'sı, İngiltere'si, Fransa'sı, hatta Azerbaycan'ı da işin içerisinde İsrail'e destek verdiklerini söylediler. Biz Muhammediler eğer innemel mu'minune ihvetun, Müslümanlar, müminler kardeştir ayetine inanıyorsak bugün kenetlenmemiz lazım değerli kardeşlerim. Ve ben ellerimi kaldırıp dua ediyorum. Ya Rab, Filistinli kardeşlerimize güç kuvvet nasip eyle. Onların taşlarını birer füze eyle ya Rabbim. Ya Rabbel Alemin. İsrail'i haritadan sil ya Rabbim. İsrail'i sen görünmez ordularınla helak et ya Rabbim. Nasıl Ebrehe'yi helak ettinse ya Rabbim, İsrail'i de helak et ya Rabbim. Muhammedi kardeşlerimin yar ve yardımcısı.